O bir ağacın dalından, bir köşesinden bulutların içinden çıkar ve aniden gelir. Özlem, evet, huzurlu bir bekleyiştir o. Mutlulukla karışınca ne yapar insana bilir misiniz? Dili sözü dönmeyen beklerse ruhuyla beklermiş. Büyük buluşmalar, bak bakışını, al alışını tarzındadır her zaman. Bak gör bakalım, nefes gibi mi? İlaç yerine geçer mi değil mi? Hepsi mi bu kadar anlamlı? Hep mi güzel olur? Dünyayı yüreğine sığdıramazsın işte öyle zamanlarda. Saklayamazsın. Taşar gülücüklerin yanaklarından. Yeri göğü hissediyorsan rengarenk, aydın güneşlerle günleri açtırır. Biri var olduğu içindir sırf bu. Birini sadece varlığı için seven dünyaya sağır olur, olacaksa eğer. Öyle sev ki kalbinin içinde koşmakta, yürümekte, gezinmekte olan özgürlüğünü, hürlüğünü sende bulsun.